Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'te denize çok yakın güzel bir villa tanıtmaya geldim. 370 metrekare arsa içerisinde 5+1, fiyatımız da 12 milyon 500 bin TL. Havuzlu, geniş bahçeli harika bir yer. Ön tarafımız zaten yeşil alan. Önümüz hiçbir zaman kapanmıyor. Bu ağaçların yeşilliği de her zaman kalacak. Girişte çok güzel bir havuzumuz var. Geniş bir havuz, 50 metrekare civarında bir kullanım alanı var. İstenirse dış boya, beğenilmezse değiştirilecek. Onu söyleyelim. İstediğiniz renkte boyattırabiliriz. Alt tarafta taş kaplamalar çok güzel duruyor. Akşam görüntüsü de çok güzel. Arka bahçeyi görene kadar bekleyin. Arka bahçesi mükemmel. Çok geniş, tam istediğiniz gibi bir bahçeye sahip. Havuz da harika duruyor. Köşeye alınmış, büyük yapılmış. Gerçekten güzel bir havuzumuz var. İstenirse araç park yeri için burası yapılabilir ama bence gerek yok. Zaten dışarıda geniş bir yolumuz var. Karşı tarafta yeşil alan olduğu için araç park yerimiz oldukça fazla. 5+1 deniz manzaralı. Üst tarafta açılır kapanır tenteyle terası da kapatmışlar. Evin içine masraf da edilmiş. Gerçekten güzel bir ev. Şimdi içeriye girdiğimizde göreceksiniz. Şöyle havuz kısmını buradan bir gösterelim. Ardından içeriye doğru gidelim. Bir arka bahçeyi gösterelim tabii ki. Arka bahçeyi ben çok sevdim, eminim siz de seveceksiniz. Girişte bir tarafta rampa, bir tarafta da basamak bırakılmış. O da güzel olmuş. Ama şu arka bahçenin yerini hiçbir şey tutmaz bence. Çok güzel bir arka bahçemiz var arkadaşlar. Bakar mısınız? O kadar güzel yapmışlar ki. Zeytin ağacımız var. Güzel bir kamelya yapılmış. Yan taraflar bodrum beziyle kapatılabilir istenirse. Ya da tamamen bu seramik kaldırılıp yemyeşil bir alan da elde edilebilir. Evin arka görüntüsü de çok güzel. Gerçekten güzel bir ev. Ben sevdim. Eminim siz de sevmişsinizdir, seveceksinizdir. Şöyle köşeden de şu yan tarafı gösterelim. Sonra içeriye girelim. Hava da sıcak. Çok da beklemeyelim. Deniz manzaralı, yemyeşil bir alanımız var. Arka bahçesi mükemmel. Ben çok sevdim arka bahçesini. Genelde böyle geniş yeşil alanlar bulamıyoruz villalarda. Bulduğumuz yerler de çok hoş oluyor. Limon ağaçları dikilmiş köşelere. Badem ağacımız gayet güzel. Tertemiz bir ev. Fiyatımız neydi? 12 milyon 500 bin TL. Bence mantıklı bir rakam. Tabii ki siz kendi bütçenize göre değerlendirebilirsiniz. Şimdi girişten itibaren şunu söyleyelim arkadaşlar. Biz gezerken evi artısını eksisini söylüyoruz. Kimse alınmasın, gücenmesin. Yani içeriye girdiğimizde şu olmuş, şu olmamış diyeceğiz. Güzel bir merdiven altı depo alanımız var. Burayı istediğiniz gibi kapattırabilirsiniz. Devamında salon mutfağımız var. Burada bir tane odamız var. Artı genel kullanım banyo lavabomuz var. Salondan başlayalım mı? Güzel bir aydınlatma olmuş değil mi? Girişte harika duruyor. Kapılar çok şık. Onu söyleyelim. Gerçekten güzel kapılar var. Ve içeride geniş bir salon mutfağımız var. Yine burada güzel bir avize kullanılmış. Çimstone tezgah. Tezgah arasında 60'a 120 seramik ve zeminde de 60'a 120 seramik kullanılmış. Otomatik panjurlu, tek tuşla Kapatabiliyoruz. Bu şekilde gayet güzel duruyor. Ön taraftan havuza da geçebiliyoruz. Televizyon tesisat alanı hem o köşede var hem de bu tarafta var. İstediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Burada mikrodalganın yeri ve fırın gelecek. Özür diliyorum, fırın ve mikrodalga gelecek. Burada da gayet güzel bir saklama alanı yapılmış. Geniş bir buzdolabı sığdırabilirsiniz. Çimstone tezgah dedik. Tezgah arasında seramik ve Grohe'nin ürünleri kullanılmış. Grohe gerçekten bu işin en iyisi. Hatta en iyilerinin de iyisi diyebilirim arkadaşlar. Güzel bir ürün. Eğer siz de kendinize ev yaptıracaksanız Grohe kullanın. Burada da küçük bir tezgah bar yapılmış. Birkaç tane bar sandalyesi ön tarafına yerleştirilebilir. Altus marka beyaz eşyalar var. Davlumbaz da buraya gelecek. Onlar takılacak, öyle teslim edilecek. Tavan yüksekliği de yine 3 metre civarında. Güzel olmuş. Ev güzel. Benim sevdiğim evlerden bir tanesi olmuş. Geldik genel kullanım banyo lavaboya. Bence genişliği güzel. Kullanışlı. Lavabo da güzel. Gömme rezervuarımızı Visan marka. Sadece ben şu seramikleri sevmedim. Yani şu seramikleri sevmedim. Söyleyeyim arkadaşlar. Genelde müteahhitler bize kızıyor ama yani bu seramik buraya olmamış. Çok güzel ev olmuş ama daha sade. Mesela zemindeki seramik duvarlarda da devam edebilirdi ya da şuradaki seramik devam edebilirdi. Çok daha şık olabilirdi. Bu seramikleri beğenmedim ama beğenen vardır tabii ki. İstenirse onlar da değiştirilebilir diyelim. Müteahhit firmaya biraz daha masraf çıkartalım. Şimdi burada da seramik görünümlü laminatlar var. Gayet güzel, şık, tertemiz. Doğalgaz tesisatı da hazır. İstenirse doğalgaz geldiğinde hemen takılabilir. Gayet güzel bir yatak başlık alanımız var. Dolap köşeye sığdırabiliriz. Artı arka bahçeyi buradan bir gösterelim mi bir daha? Şöyle bir bahçe alanına çıkabiliyorsunuz buradan. Ön taraftan da havuz kısmına çıkabiliyordunuz. Duvarların üstünü biraz daha yükseltebilirseniz çok daha izole, çok daha güzel bir evde oturuyor olacaksınız. Yukarıya doğru çıkalım. Evin genel hatlarıyla kullanımı gerçekten çok hoşuma gitti. Merdivenler de güzel, dik değil. Artı burada bir es vermiş. Geniş kullanışlı merdivenlerimiz var. Şimdi burada 3 adet odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz ve bir tane de ebeveyn banyolu odamız var. Şöyle bir geçersen şuradaki balkonu gösterelim. Ne balkonu? Çamaşır balkonu. Makineden hemen çıkarttık. Çamaşırları burada kuruttuk gibi değerlendirin. Eskiden çok yaparlardı. Şimdi artık öyle çok yapmıyorlar ama bilen müteahhitler yapar bunu. Gayet güzel. Böyle çamaşır balkonu her yerden bağımsız çıkabileceğiniz bir alan.
Odaları da tek tek gezelim. Sonrasında yukarıya çıkacağız. Yine burada seramik görünümlü laminat var. Gayet güzel bir oda. Yatak, dolap her şeyi sığdırabilirsiniz. Çocuk odası olarak ideal bir oda. Artı bir balkon var. Bu balkona diğer odadan çıkalım. Tekrar tekrar sizi gezdirmeyelim. Zamanınızı da boşa harcamayalım. Zaman kıymetli bir şey. Gayet güzel bir oda. Yatak, dolap rahatlıkla sığar. Ortalama burası. Aşağıdaki oda 16 metrekare civarında. Burası 14 metrekare civarında. Devam edelim. Hemen yan tarafında ebeveyn banyolu bir odamız var. Girer girmez bir koridor oluşturulmuş. Sol tarafta da güzel bir banyo lavabomuz var. Gayet güzel. Bak buraya çıktığımda gözler alışıyor ya seramiğe. Biraz daha böyle iyi gelmeye başladı değil mi? Rengarenk gelmedi. Burada biraz daha iyi gelmeye başladı. Yani bu evde yaşıyor olsam bir hafta içerisinde bu seramiklere alışırım gibi geliyor. Gayet güzel. Ebeveyn banyosu olarak geniş bir ebeveyn banyosu. Burası da yatak alanımız. Yatağı böyle koyduk. Dolabı oraya ya da buraya yerleştirebilirsiniz. Ki güzel olacaktır. Ama tavanı çok sevdim bak. Şu ortadaki içeriye doğru girdiği için daha geniş bir, daha yüksek bir tavan yüksekliği görüntüsü veriyor ve çok hoş duruyor. Devamında da yine bir balkonumuz var. Şöyle balkondan ön tarafı gösterelim. Şurası komple yeşil alan. Önümüz hiçbir zaman kapanmıyor. Havuz aşağıda, girişimiz burada. Gördüğünüz gibi bu yeşil alan kapanmayacağı için karşıdaki dağ manzarasını da net bir şekilde görebiliyorsunuz. Terastan da deniz manzaramız var. Bir önceki videoda da tekrarladım. Bizi YouTube'dan ya da Facebook'tan izliyor olabilirsiniz. Facebook videolarını da artık videoları Facebook'a da yüklemeye başladık. Ama Facebook'tan izliyorsanız arkadaşlar Aliye Emlak YouTube kanalını takip edin. Çünkü genelde ilk videoları oraya yüklüyoruz. Bir gün sonra Facebook kanalımıza yüklüyoruz. Ama siz benim dediğim gibi hemen Aliye Emlak YouTube kanalını takip ederseniz farklı fırsatlar da geliyor. Oradan paylaştığımız çok şey var. Hemen oradan izleyebilirsiniz. Burada da bir banyo lavabomuz var. Toplamda 3 oldu değil mi? Banyo lavabo. Bu şu ana kadar 3 oldu. Yukarıda da gezeceğiz. 4 tane. Gayet güzel, geniş. Şunların altlarının yukarıda olması çok iyi bak. Altlarının temizliği rahat oluyor. Yatak alırken de buna dikkat edin. Artık robotlar kullandığımız için robotlar sığmıyor yoksa. Burada da kare bir odamız var. Kare oda diğerlerine göre bence daha kullanışlı. Şöyle bir kapatıp akşam görüntüsünü de bir gösterelim. Işıklandırmalar nasıl olmuş? Gayet güzel, tertemiz. Seramik görünümlü laminat da yakışmış buraya. Antresit renkte. Alacağınız eşyalar biraz daha açık tonlarda olursa çok daha muhteşem bir ev dizayn etmiş olacaksınız. Ambiyans da çok güzel olacaktır. Çünkü hem gün ışığı hem de beyazlar kullanılmış. Yani iki farklı eşyaya göre burada bir dizayn yapabilirsiniz.
Bir kat daha çıkacağız. Triplex bir villa dedik. Burada buzlanmış bir pencere var. Merdivenden çıkanı gireni kimse görmesin diye ideal olmuş. Artı bir de üst katımız var. Orası da güzel. Şık, kullanışlı bir üst kat. Buraya çıktığımızda böyle bir koridor var. L şeklinde. Şimdi bu koridor neden var? Hemen gösterelim. Şurada bir depomuz var. Bu depo isterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz kapatın böyle kalsın. Çamaşır makinesinin yeri burada. Buradan terasa çok rahat çıkabilirsiniz. Artı burada bir banyo lavabomuz var. Bu olmamış. Yani bu olmamış. Değil mi? Araya olmamış şimdi. Tamam, hepsini aynı yapsak olur da bu zıt renkler birbirine olmamış. Müteahhit abi inşallah bize kızmaz. Yani böyle <laughs> dedik ama gerçekten olmamış. Şimdi göz var, nizam var. Olmuşa da olmuş diyelim. Allah'ın bildiğinde kullan, sakla. İçimdekini söylüyorum yani. Yoksa aa burası çok güzel olmuş, burası çok güzel olmuş, haydi gibi gezip de hadi bu evi alın diyemeyeceğiz. Ki olumsuzluklar da söyleyelim. Bundan sonra yapılanlar daha güzel olsun. Güzel bir oda var. Buraya yatak, karşıya ya da buraya dolap sığdırılabilir. Gayet de mantıklı, geniş, kullanışlı. Tavan yüksekliği de gayet rahat ki ben 1.68 boyundayım. Şöyle bir kaldırdığımda herhalde 2 metreye ulaşıyordur. Rahatlıkla eğim tarafında kullanabiliyorsunuz. Artı bir de terasımız var. Şimdi teras benim çok hoşuma gidiyor. Açılır kapanır tente yapılmış çok masraflı güzel bir iş bu. Yapan müteahhit varsa işinin hakkını veriyordur demek anlamına geliyor. Geniş bir teras. Ön tarafımız dediğim gibi yeşil alan. Böyle baktığımızda da denizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Göktepe mevkinin alt tarafındayız. Yani merkezdeyiz. Artı Çukur mevkini de net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şehir merkezindeyiz. Çarşıya, pazara yürüme mesafesinde. Hemen iki adımda her yere ulaşabiliyorsunuz. Sahil kısmına da yürüme mesafesinde. Eczaneler falan hepsi burada. Rahatlıkla her yere ulaşabilirsiniz. Güzel bir ev. 12 milyon 500 bin TL ile satışta. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Dış cephe dediğim gibi boyanabilir. Seramikleri de ben bir şekilde hallettireceğim. Eğer sevmezseniz, severseniz de böyle kalabilir. Ya da dış cepheyi tamamen değiştiririz. Seramikler kalır. Seramikleri değiştiririz. Belki dış cephe kalabilir. Artık ona bakacağız. Kendinize çok iyi bakın.